Kolay gelsin. Bugün yine sizi çalışırken bulduk. Maşallah hiç durmadan çalışıyorsunuz böyle.
Teşekkür ederim efendim. Saygılar, saygılar sunarım. Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar. Ne yapıyorsunuz?
Bugün günlerden cuma. Güz yaprak hasadına başlamış bulunmaktayım. Daha öncelerde topluyorduk ama bu evet bugün güz yaprak toplama zamanı.
Asma yaprağı mı bu?
Yani bu bizim yazın sonları diyelim. Daha gelmedi de gelmek üzere. Bu sezon yeni başladı. Bunu buradan topluyoruz. Burası Kadiyakası yaylası. Yayladan götürüyoruz. Alanya pazarında değerlendiriyoruz.
Yaprakları da çok güzel maşallah.
Yapraklar şahane. Böyle affedersin, dalacaksın. İşten korkmayacaksın. Dalacaksın ki iş senden korkacak bak. Çalışma senden korkacak. Her şeyin bir zamanı var. Ben şu anda çalışıyorum tabii. Yaşım 60 ama biraz da diriyim. Yay gibiyim maşallah. Adam kendi kendine methetmesi olmaz da yani o kadar yani iştahlıyım.
Maşallahınız var.
Çalışasım var. Çalışmaktan zevk duyuyorum. Evet. Günlerden cuma. Ay kaçıydı? Neyse ay hatırlamıyorum da herhalde Temmuz'un 20'sini geçtik. 20'sini geçtik. Gününü hatırlamıyorum yani. Fakat günlerden cuma. Saygılar sunuyorum.